Merhaba. Programa daha hoş geldiniz. Bugün sizde geçmişle bugünü bağlamaya çalışacağım. JITEM'den bahsedeceğim. Bana göre JITEM hiç bitmedi ama e, işte isim değiştirdi, konum değiştirdi, bir, bir dönem sessiz kaldırmış gibi yaptı. Ama e, JITEM ve benzeri aygıtlar hep çalışıyor. Şimdi önce size şu kitabı göstereyim. Bu kitap zaten başlı başına bir e, ülkede demokrasi olmadığını gösteren bir şey. Şimdi ben hep şuna karşı oldum. E, Türkiye'nin demokratlarının bir kısmı herkes her şeyi konuşabilmeli, tartışabilmeli iddiasında. Ben şunu hiç savunmadım. Yani bir faşist faşistliğini savunamamalı. Bu düşünce özgürlüğüne girmez. Bir şeriatçı şeriatçılığını savunamamalı. Bu da düşünce özgürlüğüne girmez. Düşünce özgürlüğü bana göre hep ileriye doğru bir adımdır. Geriyi düşünmek ve insanların insanlara karşı ırkçı, ırkçılık yapmak ve ırkçılığı savunmak düşünce özgürlüğüne girmez. Ben öyle düşünüyorum. Yani benim demokrasi anlayışım bu alabildiğine geniş bir demokrasi anlayışı değil. Herkes her haltı yiyebilir diye bir mantık yok. Yani Kürtlere işte dağlarda yürürken kart kurt sesinden dolayı Kürt denilmiştir ve bunu halka yedirmek, bu bir demokrasi anlayışı değildir. İslamiyet'le hiç bağlantısı olmayan işte Alevileri Hazreti Ali ile bütünleştirip oradan buna benzer teranelerle İslami bir tarikatmış gibi, bir kolmuş gibi anlatmak bu düşünce özgürlüğü değildir. Bu bir, bir asimilasyondur, bu, bu bir yok etmedir. O yüzden herkesin her şeyi savunması demokrasi mücadelesi değildir. Biz böyle yaptığımız için de yetmişlerden beri savunduğumuz Türkiye bir polis devletidir mantığını oturtamıyoruz hala. Ne olması gerektiğini artık anlamaz, anlayamıyorum. Yani anla, anlayabilir durumda değilim. Yani bu insanlara dışkıları yedirildi. Bu insanlara kocaların önünde tecavüz edildi. Bu insanlara babaları önünde tecavüz edildi. Bu insanların her tarafına elektrik verildi. Bu insanlara e, yapılmayan e, işkence ne kaldı derken işte yedinci katlardan on iki Eylül'de arkadaşlarımız intihar ediyor diye atıldı Emniyet Müdürlüğü'nden. Hala bir, bir demokrasi varmış gibi, hiç, hiç gelmiş gibi, sanki hiç, hiç geldi mi? Bana göre hiç Türkiye'ye hiç demokrasi gelmedi. Demokrasiye geçiş noktalarında bazı dönemleri yaşadık. Yani kurulmuş bir cumhuriyetin kırk altıya kadar olan dönemi tek parti dönemi ve biz hala cumhur, demokrasiden bahsediyoruz.
O tek partinin içinde bir sürü parti var ama bu demokrasi böyle bir şey değil. Şimdi bunu neden söyledim? Şimdi helikopterden iki kişi atıldı artık. Yani bina, emniyet binasından falan atılmıyor. Helikopterden atıldı. Nasıl bir şeydir bu? Bu, bu? Bunun ölçüsü var mıdır acaba? Yani ve elli beş altmış yaşında iki, iki insan. Yani nasıl bir eylem yapmış o iki yaşlı insan? Yaşlı diyorum yani e, P K K'ye katılmak için yaşlı, P K K'de görev yapmak için yaşlı. Artık P K K'den gelen iki insan da değil, orada oturan, orada e, toprağından az buçuk ekmeğini yemeye çalışan fakir iki insan. Ve bunları alıp yardım yataklık mantığından helikopterden atabiliyorsun. Helikopterden atacak kadar faşistsin ve biz hala sokağa çıkmıyoruz. Biz hala avaz avaz bağırmıyoruz. Avrupa'da da bağırmıyoruz. Yani o oluyor eylemler işte. Bin kişi, iki bin kişi. Yani böyle bir olayda on yedi kişi tutuklandı önce. on yedi kişi H D P'nin eski milletvekilleri, eski M Y K'sından on yedi kişi toplandı, tutuklandı. Meclisteki üçüncü parti. yedi Haziran'da seksen milletvekili çıkartmış ve hükümeti düşürmüş bir parti. Biz hala acaba ne yaparsak da bu, bu faşizme karşı bir şey yaparız ya, daha, daha ne yaparsak acaba daha, daha onlar bize daha ne, en fazla ne yapabilirler diye düşünmeye başladım. Yani helikopterden atmanın dışında ne yapabilirler mesela? Biz yakında bir mahalleye toplanıp e, ne bileyim ben deniz altından falan mı bombalanacağız? Tankla mı üstümüze yürüyecekler bir yürüyüşün? bir Mayıs'a izin verdim deyip ondan sonra yüz binler orada toplanınca yukarıdan F on altı ile mı kurşunlanacağız, bombalanacağız? Yani Türkiye faşizm geliyor galibadan bu Türkiye'nin sosyalistleri ne zaman kurtulacaklar? Bir faşizmin gelmesi, bir polis devletinin oluşması için daha ne olması gerekiyor? Aynı tip polisleri yarattılar. Hepsinin aynı anda düdükle kalkarmış gibi elleri joplarla beraber aynı anda kalkıyor, aynı anda iniyor. Tekmeler aynı anda atılıyor, tekmeler aynı anda geri çekiliyor şeyler. Böyle bir prototip polis yaratmışlar. Eskiden aralarında duygusal olanlar falan vardı. Yani bir Furuko dediğimiz dönemden polislerden biliyorum ben. Ya da polis dernekleri kurulduğunda ikiye bölünmüştü. En az bir o kadar sosyalist, e, sosyal demokrat polis çıkmıştı aralarında. Şimdi eskisi gibi Pol bir, Polder gibi bir şey olabilir mi acaba diye düşünürsen, Polder'i neredeyse kuracak yönetim kurulu bulunmaz yedişer kişilik şehirlerde. Ve biz hala demokrasimizi savunmalıyız. Hangi demokrasi? Demokrasi kalmadı ki demokrasiyi savunacaksın. Yani bir insanın en kötü işlemle eylemleri yapmış olsa bile helikopterden atmak gibi bir hakkın var mı senin? Ve ondan sonra sus pus nasıl oturabilirsin?
Televizyonlarda konuşulmuyor. Konuşuyor bizim arkadaşlar. Onlar da on dakika konuşuyorlar. Bu, bu, bunun bir ölçüsü olmalı. Yani Türkiye bir yere gidiyor. Toplum olarak bir yere gidiyor. Çok kötü bir yere gidiyor. İşte o insan, intihar eden on sekiz yaşındaki çocuğun yapacak hiçbir şeyim yok diye intihar ediyor. Hiçbir şey yok. Biz ona hiçbir şey vermemişiz. Şunu yapabilirsin dememişiz. Öğretmemişiz daha doğrusu. Herkesin illa bir şey olması gerektiğini öğretmişiz. Öyle bir yarışa sokmuşuz çocukları. O bir şey olmayacaksam niye yaşayayım diye intihar ediyor. Başka bir kadın kocasını nasıl aldattığını televizyonlarda anlatıyor. Çocuğun başkasından, komşudan olduğunu söylüyor. Eleştirdiğim nokta bu değil. Yani herkes bir başkasına aşık olabilir. Ondan çocuğu da olabilir. Ama bunu televizyonda anlatmanın mantığını anlamıyorum. Toplum nasıl bu noktaya geldi? Geldi çünkü o dizilerin hepsi bu şekilde. O dizilerde birbirini aldatmayan yok. Ama biz onları seviyoruz. Nedense bütün diziler Boğaz'daki yalılarda oluyor. Zannedersin ki Türkiye'nin bütün zenginleri o yalılarda oturuyor. Başka bir yerde oturan yok. Malatyalı zengin de orada, Kayserili zengin de orada, Diyarbakırlı zengin de orada, Edirneli zengin de orada. Herkes yalıda oturuyor. Herkes çok sinirlendiğinde cuk diye denize atlıyor Boğaz'da. Ve hepsi birbirini aldatıyor. Ve biz hepsini ne kadar seviyoruz. Ne kadar bağrımıza basıyoruz. Sonra toplum bu noktaya geliyor. Sonra o komşu dövülüyor ülkücüler tarafından. Dövülen de ülkücü. Kadın da ülkücü, dayak atanlar da ülkücü. Neyin mantığı bu? Yani nasıl bir toplum bu, bu, bu noktaya geliyor? Ece Üner diye bir spiker Ermeni-Azerbaycan savaşını anlatırken Kim Kardashian'ın kalçasından bahane şey yol bularak anlatıyor. Bütün toplumun psikolojisi mi bozuldu? Hadi Erdoğan'ın korkaklıktan bozuldu. Yakalanırsam diye ya da yakalandı artık da yargılanırsam diye. Peki bu topluma ne oluyor böyle? Ve bu toplum hala demokrasiyi kurtarıyor. Yok, demokrasi yok. Bunu öğrenin artık. Türkiye demokrasi gelmedi. Getirmeye çalışanlar hep yaşamlarını yitirdiler. Sabahattin Ali'lerden altmış sekiz kuşağın altmış sekiz kuşağından bizim kuşağa kadar. Öyle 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 geldik. Hala polis devleti gelecek mi? Ve içimizden söylüyoruz bunu. Bizim arkadaşlarımız. Siz eğer diktatör dediniz diye ceza alıp aldı, alıyorsanız ve al, ceza alırım diye artık diktatör demiyorsanız o zaman demokrasi mücadelesi verdiğinizi söylemeyin. Faşist dediğin için ceza alıyorum, o zaman ben artık faşist demeyeyim. Buna başka bir kelime bulayım. Biz Türk Dil Kurumu'nu kurtarmaya çalışmıyoruz. Zaten Türk Dil Kurumu gitti, Dil Derneği var. Yani bunların hepsi teker teker gitti, elinden, elinizden alındı. Türk Dil Kurumu'nu kurtarmaya, orada orayı tekrar hakim olmayı düşünmedik biz. Dil Derneği'ni kurduk. Kolayı bu. Öbürü ciddi bir mücadele. O orada dursun, ben Dil Derneği olarak yapıyorum. Çok güzel şeyler yapıyor Dil Derneği. Bunu kınamak için söylemiyorum. Ama demokrasi mücadelesi böyle bir şey değil. Kapattığının yerine başkasını kurup da kapattığını canlandıramamak değil. Ben o kapattığını canlandıracağım. Yani partiler yasaklandığında bütün partiler bu mücadeleyi vermediler mi?
Bu kadar mıydı? Yani yeni bir işte anayasa yapılsa yüzde doksan iki vermeyeceğiz de yüzde seksen vereceğiz. yüzde on ikilik mi demokratlaşmış olacak bu Türkiye? Bu faşist diktatörlüğün anayasasına yüzde doksan iki verdi bu insanlar. Hiç mi ilerlemedi? Hala mı kendisinin yaşadığı bir takım ılımlı şeyler olduğu sürece Türkiye'de demokrasi olduğunu zannediyor? Evet, JITEM'le başladım. JITEM, bu helikopterle atma JITEM'dir. Bu yöneticilerin hapse tıkılması JITEM'dir. Adının illa JITEM olarak devam etmesi gerekmiyor. Ama en baştan geldiğim noktaya JITEM gibi bu ülkede ciddi işkenceler, cinayetler işlemiş, işlemiş bir örgütü JITEM'i ben kurdum diye yazıp oradaki bütün insanları da kendince açıklayıp ama bana göre deşifre edip bu insanlar hala serbesttir. JITEM yargılanmasında beraat ediyorlarsa ki içlerinden bir tanesi biz yaptık demesine rağmen ülkede neyin demokrasi mücadele, demokrasi var diyoruz. Bu kitabın olması demokrasinin olmadığını gösterir. Kenan Evren'in dört ciltlik anılarının olması Türkiye'de demokrasinin olmadığını gösterir. O diktatörlüğü nasıl kurduğunu ve ondan sonra neler yaptığını anlatıyor. Bedrettin Demirel'in kitabı. Aklınıza gelebilecek bütün komutanların kitabı. Muhsin Batur'un kitabı. dokuz Mart darbesinin öncüsü olup komutan olarak sonra on iki Mart darbesinde Denizlerin idamına, Mahirlerin, Sinanların öldürülmesini neden olan komutan. Anılarını yazıyor. Cumhurbaşkanı adayı olabiliyor bu ülkede ve biz bu ülkede demokrasi var diyoruz. Hayır. Darbeci komutan Cumhurbaşkanı oluyorsa, aday oluyorsa bu ülkede demokrasi yoktur. Darbenin demokrat generali. Yok böyle bir şey. Turgut, şey, Alparslan Türkeş'e bak. Birinci darbenin sözcüsü yirmi yedi Mayıs. Arkasında üç idam. otuz sekiz kişiden bir tanesi. Arkasından Talat Aydemir'in ikinci darbe girişimine kendisi dahil edilmediği için ihbar ediyor. Talat Aydemir'le arkadaşının idam edilmesine etti beş idam. Demokrasi var diye kurulan M H P'nin genel başkanının altmış altmış üç arası arkasında beş idam var. Ve o partinin genel başkanı şimdi Devlet Bahçeli. Türkeş'ten daha demokrat diye yazıldı aylarca geldiğinde iktidara. Şey, partinin başına. Arabasının bagajında iki tane otomatik tüfek yak, yak, tüfek bulunan Devlet Bahçeli. O tüfeklerin kaç cinayete kurban olduğu ya da kullanıldığı hiç açıklanmadı. Araştırılmadı çünkü gerek yoktu. Tüfekler Devlet Bahçeli'nin arabasında bulunmuştu. Arabayı kendi kullanmıyordu. Adanalı iki ülkücüye vermişti. Ya da Adana'da yakalandılar. Rica etmişler. Bir işleri varmış. Hiç sorgulanmadı doğru dürüst. Bir ifadeyle Adana Ülkü Ocakları Sıkıyönetim Mahkemesi'nde, M H P Sıkıyönetim Mahkemesi'nde bu dosya yoktur. on iki Eylül'ün dosyasına girmemiştir.
Evet. Günümüz J T M devam ediyor. İşte o e, iletişim müdürlüğü mü kurdular ya. Koca dev binayı bitirdiler ya. Herkesin iletişimini alıyorlar şimdi. Ona göre yapacaklar. Yurt dışından adam kaçırıyorlar. Daha beterini yaparız diye konuşuyorlar. Evet. Bir programın daha sonuna geldik. Biz Türkiye'de faşizm olduğunu söylediğimiz müddetçe, Türkiye'de polis devleti olduğunu söylediğimiz müddetçe umarım artık kendi içimizdeki bu tartışmadan kurtuluruz. Ve bir daha söylüyorum, benim demokrasi anlayışım ırkçılığı savunanlarla tartışılacak kadar geniş değil. Şeriatı savunanlarla tartışacak kadar geniş değil. Bir dahaki programa görüşmek üzere.